Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin canım.
Sağ ol, teşekkür ederim Erol abi.
Evet, e, çerçevecim e, Selami Erzurum, Nur e, Sanat Evi'nin emektarı. Değerli arkadaşlar, bugün ben e, Selami'nin e, misafiriyim. Ben Hayrullah Altay, yani kısaca şu tabloları üretiyorum. Şimdi asıl maksadımız bu tablonun çerçeve hikayesini size anlatmak. Evet, Bismillah dedik.
Başladık.
Başladık. Önce çerçevemizi şuradan bir seçtik. Ee, tablomuzda uyum hangisi sağlıyor diye baktık. Bir çerçeve seçtik ve şu anda size bu çerçevenin hikayesini fazla da gevezelik etmeden, sıcak silikon değil mi o?
Evet. Bu silikonla bunu destekleyeceğiz abi şimdi arkasını.
Ee, paspartumuz esnemesin diye.
Evet.
Ne zamandır bu işle uğraşıyoruz Selami?
Abi yirmi yıl olacak aşağı yukarı. iki bin üçten beri çerçeve işiyle uğraşıyoruz.
Biz sizinle ne zamandan beri e, birlikteyiz?
iki bin altı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Ya iki bin altı değil, iki bin tabii iki bin altı olabilir.
iki bin altı diye hatırlıyorum.
Evet değerli arkadaşlar, yaklaşık bana Selami bir altı yedi yüz tane tablo e, çerçeveledi herhalde. Biz artık bir aile olduk.
Kaç tane sergi açtın Erol abi?
Abi e, dokuz ilde e, yaklaşık otuz civarında.
Şimdi kasalı halini şöyle bir göstereyim.
Evet, e, birinci kasa bu.
Evet.
Şimdi e, kenar Paspartosunu hazırlayacağız. Bu kenar paspartosunda herhalde bir ince hesap da var. Değil mi? Paspartonun e, çünkü bir kısmı içeri giriyor, bir kısmı dışarıda
Evet. Aynen öyle. Şu kasayı göstermemek için içeriden alıyoruz onu.
kalıyor.
Yaklaşık bir santim içeriden alıyoruz.
Evet, yaklaşık bir santim falan içeriden. Evet. Bu arada bu sabahki sürprizin için de çok teşekkür ederim. Ee, geldiğimde bu tablomun çerçevesi bitmişti hemen hemen.
Evet, bugünlerde senin işlere yoğunluk verdik abi. Çünkü senin dükkanda
Evet, kalmadı tablo. Evet, böyle ee, aynadan doğru daha hoş oldu bak.
çekim işini sana bıraktım abi. Nasıl istiyorsan öyle çek. Şimdi şu paspartolarımızı bir yerine koyalım.
Tamam. Ha, kestin bunu sen şimdi. Evet.
Kestik, hazırladık. Evet abi. Şimdi bunu buraya düzgün koymak için de bir çizgisini belirleyeceğim.
Çizgi çizeceğiz.
Evet, hemen kaçmış? kırk bir. kırk biri altı.
Selamicim Düzce'de işini en iyi yapan gerçek bir e, sanatkar.
Estağfurullah abi.
E, isterse hız, hızlandırıyor işi. Evet, bu çizgiler e, tabloyu düzgünce e, yapıştırmak için.
Yani eşit olsun.
Tabii.
Amacımız o. Tam eşit bir şekilde.
Bali sürüyoruz. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi hiçbir şeyi e, gizlemiyoruz. Yani gizlimiz saklımız yok. Bu işin e, sırrı nedir diye so- <laughs> sorarsanız, Benim anladığım kadarıyla işini sevmek ve özenmek. Değil mi Selami?
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Burada bizim amacımız zaten bunları göstermek yani.
Yani bir, bir sır yok yani burada.
Mesela bak buradaki kaç tane e, şey çalışma var.
Gizem yok. Evet.
E, burada bir ebru çalışması var.
Evet, burada burada ta, e, tablomuzda İnşirah Suresi dördüncü ayet. Ey peygamber, senin şanını yüceltmedik mi diyor Allah.
Peki Hayrullah, bu sanata tam olarak biz ne diyebiliriz abi? Yani şimdi bu hat sanatının,
Hat sanatının e, modern katı tekniğiyle e, geleneksel katı sanatı var. E, ama ben e, gelenekselci değilim çünkü benim hiçbir hocam olmadı. O yüzden e, ben e, bugünün malzemeleriyle e, hat sanatını kesme tekniğiyle, katı tekniğiyle e, yorumlamak için e, çaba harcıyorum. E, çalışmalarımda istediğim, yani yakıştırdığım malzemeleri de kullanıyorum. Beğeniliyor. E, tabii bunu ben e, Türkiye'nin birçok yerinde sergi açtım ve tamamen bana özel olduğunu gördüm. Yani benzer bir şeye rastlamadım. Evet. Bakın iç çerçeveyi gizledik arkadaşlar.
evet, kasası gizlendi. Şu silikonu da özellikle belirteyim abi, yapmak isteyenler. Bunu da e, sağlam olması için ekstra, yani sıcak silikona daha da sağlamlaştırıyoruz yani.
Tabii silikon e, işi dedik ya, ya sır işini sevmek ve özenmek. Evet, şimdi dış çerçevemize geldik değerli arkadaşlar. Ben şimdi buradan şu tarafa geçmek istiyorum. Şöyle size bir yakın çekim göstermek istiyorum. Buna biz giyotin diyoruz. İşte bu buradan ayarlıyoruz ölçüleri. Ben hiç bu işe el atmadım. Ama bakmak da öğrenmenin aslında yüzde ellisi hemen hemen, değil mi?
Şimdi buraya da geçebilirsin abi istersen.
Tamam.
Bu tarafa gel, ben
Tamam, ben şöyle geçeyim. Kestik bunu düzgünce giyotinle.
buradaki çeşitli ölçülerdeki zımbalarını evet yapacağım.
Şimdi zımba ayarlarını yapıyoruz.
Nereye ne kadar atmam gerektiğini buradan ayarlıyorum şimdi.
Evet.
Buna da sıcak silikon, yani mum silikon kullanıyoruz ki daha sağlam olsun.
Tabii. Ee, evet. E, birleşme yerlerine sıcak silikon.
Evet.
Şu şekil.
Hı hı. Evet. Merak ettiğim bir şey var. Şimdi aklıma geldi. Hep sağ ayakla mı çalışıyorsun giyotinde ve burada, yoksa arada bir değiştiriyor musun?
Ee, y-, aynen abi.
Peki ee, etkiliyor mu? Mesela akşamları ağrıyor mu bazen?
Etkiliyor. Etkiliyor.
Yoğun çalışınca.
Özellikle benim çok ağrıyor.
Ee,
Bizim zaten bu işte en, en çok ağrıyan bu bileklerle sırt ağrısı oluyor.
sırt değil mi?
Ben şimdi solağım. Solak olduğum için e, ayakta böyle yani sağla basıyorum.
Solak insanlar daha e, zeki ve kabiliyetli olduğunu işitmiştim bir yerden.
Onu bilmiyorum abi.
Ben maalesef solak değilim. Ama e,
Zeki olduğum söylenemez ya.
kızım e, solak mesela.
Şimdi çerçevemizde bir takalım. Camsız halini şöyle bir cam taktığımızda yansıma yapıyor.
Evet, şimdi
Bu çerçeveyi seçmiştik Erol abi şöyle.
aa, süper de yakıştı yani.
Şimdi bir de camını takalım. Bu işi sonlandıralım değil mi?
A- aynen öyle yapalım arkadaş. Evet, cam geldi. Kaç milimlik cam e, kullanıyoruz çerçevede?
iki milim. iki milim cam kullanıyoruz.
Herhalde iki milimlik camı artık sadece bu işler için üretiyorlar değil mi?
Tabii. Burada üç çeşit cam var. Bu normal cam dediğimiz iki milimlik normal cam var. Bir matobel cam dediğimiz cam var. Direkt işe temas edenlerde. Bir de müze camı dediğimiz, aslında bunda müze camı kullanmamız gerekiyor ama
O nasıl bir şey oluyor?
o da aynı normal cam gibi ancak e, yansıma ve parlama yapmıyor. Yani arada bir cam yokmuş gibi. Çok özel işlerde, özellikle müzelerde kullanılan işlerde.
He, derinlikli olsa bile değil mi?
Evet, derinlikli olsa bile.
Aa, benim işi aslında o tür bir cam gerekli ama pahalıdır herhalde değil mi?
Aynen. Onu kullanmamız gerekiyor. E, pahalıdır.
Çok fazla bilen de yok.
Bulma, bulmakta zorluk çekiyoruz.
Tabii.
Pahalı.
Hiç aldınız mı o camdan?
Hiç almadık. Numuneleri geldi. Yani bunu da kullanabilirsiniz diye numuneleri geldi.
He, anladım. Fiyat çok mu farklı? Yüzde yüz var mı?
Ee, yüzde yüzden daha fazla gibi.
Ne, ne diyorsun ya?
Evet, daha fazla gibi abi. Özel işler için. Yani aslında bu da çok özel bir iş. Ama işte dediğim gibi pahalı olduğundan dolayı getirmiyoruz onu.
Evet. Aslında e, biliyor musun, camın da biraz parlanması iyi aslında. Daha daha böyle tabloya bir hava da e, katıyor yani.
Bir iş için isteyelim mi senin mesela? Bir iş için bir bize toptancı gelirken bir tane getirtelim abi.
Valla bir tane hakikaten gelsin ya, değil mi?
Bir görelim ya. Bir gelsin görelim abi. Yani bu da sonuçta bence de birkaç tane yapalım.
Birkaç tane yapalım.
Bir, bir plaka alalım abi cam istersen.
Ben isterim. Parası önemli değil.
Aynen, bir plaka alırken yapalım abi.
Aha.
İşte isteyelim bir cam.
Şimdi camımızı sildikten sonra iyice emin oluyoruz artık.
Tabii yani burada benim e, Selami çalışırken dikkat ettiğim en önemli aklımda kalan şey, camı kapatma aşamasında inanılmaz bir titizlik e, gösteriyor.
Son aşamadayız. O da neden biliyor musun Hayırlı abi?
E, çünkü telafisi yok. Yani bir daha söktak işi zor değil mi?
Evet, hiç sevmedim iş çünkü.
E, yani en ufak bir tozu da siyah belli ediyor.
<laughs> Çok gösteriyor. Evet.
Evet. O gitti.
Şimdi bakalım.
Tamam.
Şimdi de camlı hali şöyle. Hemen camımızda şu çakma işini bir ayrıntıyı göstereyim abi.
Çakma işini.
Şimdi burada bazı arkadaşlar, şimdi bizim şu bakın normalde bununla çakıyoruz.
Aha.
Şimdi bu köşeleri makinemiz yanaştığı için çakıyoruz bu şekil.
Tamam.
Bu şekil çaktığımızda cama değeceği için çivi camı kıracağı için bak bunu iptal ediyoruz.
Tabii, tabii açı.
Şimdi ben daha sonradan kendim buldum bu yöntemi.
Evet.
Belki herkes biliyordur, önemli değil de.
Yani belki bir dakika işi geciktiriyor ama e, hakkını veriyor.
Şu tornavidayla şu çiviyi, evet. Çok sıkıntılar çekiyordum bunu bulana kadar, düşünene kadar. Bir kendimizin de öğreneceği bir başka insan olmadığı için burada.
Değil mi? Evet.
E, buraya silikon falan sıkıyorduk. Yani o da yarın sökmemiz icap ettiğinde problem oluyordu.
Sizin de benim gibi ustam hiç e, ustanız olmadı herhalde değil mi? Birçok şey bir, bir, yani e, yani e, karşınıza çıkan problemleri arayışla açtınız yani.
İşte ustamız, ustamız Nurcan Hanım. Nurcan Hanım. <laughs> Nurcan Hanım'la burada beraber. Evet. Arayış da açtık. Toptancılarımız geldiğinde toptancılarımıza bu işler nasıl yapılıyor diye sorduğumuz oluyor tabii.
Evet.
Ee, yani kendimizi geliştire geliştire gidiyoruz işte Hayırlı abi. Bu şekil.
Evet yani
Şöyle pratik bir şekilde çivilerimizi çekiyoruz.
tornavidamızı itici güç olarak kullanıyoruz.
Evet, aynen öyle. Hem de bu e, israf olmuyor.
Tamam.
Bu çiviler de değerlenmiş oluyor işte böyle.
Tabii tabii tabii.
Mesela bir yanlış yaptığımızı söktüğümüz çiviyi hemen oraya koyuyoruz.
Aynen.
Bir de arkasına yapıştıralım.
Evet, valla e, herhalde buranın en hızlı çerçevesi oldu bu.
Tekrar yine balyaya başlayacağız. Bu da. Evet. Videoyu çok uzatmamak adına.
Niye? Çünkü biz e, yani Selami önceden e, e, malzemeleri hazırladı ki fazla gereksiz video uzantılarıyla sizi sıkmayalım diye arkadaşlar.
Şimdi bu videolar izlendiğinde inşallah e, yani bilmiyorum aslında ne için video çektiğimi de çok iyi bilmiyorum yani Hayri abi.
Sağlam bir çerçeve nasıl? Ya, ben de çekiyorum ara sıra video.
Yani bu videolar he, şimdi e, hoşuma gidiyor yani sonuçta
Ya paylaşmak aslında hoş bir şey, biliyor musun? Güzel bir şey.
özellikle köy, ben köyle ilgili videolar çekiyorum. Zaten kanalımızdaki abone sayılarımızın çoğunu köy videoları, işte fındık, tarım falan. Ee, şimdi havalar soğuyunca dükkandan da böyle paylaşımlar yapacağım özellikle ara ara ama yani e, burada herhangi bir beklenti de yok yani.
Hı hı hı.
Şimdi bu orada yoruma, hoş bir yorum gördüğümüzde hoşumuza gidiyor yani.
Kesinlikle bu bir ya ruhsal tatmin bu yani. Yani dost e, e, kazanmak, e, sosyal bir aktivite, bir başarıyı işte paylaşmak.
Kazanmak. Videoların bana faydası olduğunu düşünüyorum ben. Yani başka e, videolardan öğrenip izleyip öğrendiğim ya da örnek aldığım çok kişi var.
Kesinlikle.
Belki bu işte de e, birisine faydamız dokunur diye aslında amacımız o.
Kesinlikle bakın burada bir düzgün e, bir işçilikle bir çerçeve, e, derinlikli bir çerçeve nasıl e, üretilir? E, hiçbir şey gizlemeden, saklamadan bütün ayrıntılarıyla e, izleyicilere açıklamış oluyoruz.
Evet. İsterse e, gelsinler karşımıza dükkan açsınlar değil mi Hayri abi?
Aynen aynen, hiç sıkıntı yok. Bilgiler paylaşıldıkça e, gelişir, artar. E, e, gelişme de öyle olur yani.
Hayri abicim askısını da yapıyorum.
Yap abi askısını da al, videoyu bitireceğiz ve e,
Videomuzu bitiriyoruz inşallah. Bunu da yayınlayacağız inşallah. Salı günü yayınlarız.
ben de alıp gideyim tablomu.
Olmazsa. Kim bilir şimdi bu kimin evinde güzel bir köşeyi süsleyecek.
Vallahi işte benim de çok e, ben ona süslüyor demiyorum, anlamlandırıyor dedi diyorum.
Ha, öyle diyelim. Aslında doğru diyorsun.
Çünkü e, benim çalışmalarımın hepsi işte serlevha dediğimiz ayetler, hadisler.
Çok doğru bir cümle kurdun.
E, bunlar içinde bulundukları ortamı anlamlandırıyorlar, anlamlandırmalılar. Yani bir süs objesi olarak e, bakılmasını istemem işin doğrusu.
Kesinlikle doğru diyorsun abi. Ben yanlış bir cümle kurdum. Bak şimdi şunu da bir gösterelim Erol abi.
E,
Şu askı telinin takmasını. Bu da bir ayrıntı.
evet.
Şimdi bunu kestik ya. Şimdi burada bizim bununla ilgili yüzüklerimiz var.
Evet.
Şimdi şu yüzükten önce bu teli geçiriyoruz şöyle.
Geçiriyoruz. Oradan da geçiriyoruz.
Sonra buradan geçirip şuradan da şu boşluğunu aldıktan sonra evet.
Tutuyoruz. Bir, bir pay bırakıyoruz, o askı payı.
Şuradan da tekrar yüzüğü şurada şu şekil.
Sıkıyoruz. Evet.
Burada yan keski yardımıyla şöyle bunu eziyoruz.
Tamam. Fazlalığını da alıyoruz. Olay bitmiştir.
Askısı oldu. Şimdi sağlam Kontrolünü de yaptıktan sonra
Selamicim, eline sağlık.
teşekkür ederim abi.
Süper oldu.
Şöyle bir çıkalım kameramızda son son.
Ee, sen benim sergilerimde yüz akısın yani.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol.
Herkese de teşekkür ederiz izlediğiniz için. Allah razı olsun diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.